Şimdi on beşinci maddeye bakıyoruz. yirmi, yirmi madde e, var gündemde C H P'nin kurultayında ama on beşinci madde çok enteresan.
Hı hı.
Diyor ki belediye başkanlığı son satırı, belediye başkanlığı görevinde bulunanlar görevi sona erse dahi seçim hakkı kısıtlanamaz diyor. Şimdi geçmişe baktığımız zaman C H P'yi az çok e, yakından takip etmeye çalışıyorum. Yani sonuçta netice itibariyle ağırlık ne kadar dış politikada olsa e, sonuçta ülkemizin ana muhalefet partisi.
Evet.
E, buraya baktığımız zaman sanki e, belediye başkanlarını daha önceden kısıtlama vardı. Şu anda Ekrem İmamoğlu özellikle sanki kendi adına ben ben de dahilim.
Hı hı.
Yani bir belediye başkanı e, olsam da bu konuya dahilim e, tarzında bir e, artı parantez bir satır arası geçirilmiş e, tüzükte. Dolayısıyla daha aktif e, olacağını e, söyleyebiliriz Ekrem İmamoğlu'nun bu süreçte.
Hı.
Şimdi her ne kadar e, Mustafa Kemal Bey de e, için de zaten yıllardır biliyor. Şöyle bir algı var. Özgür Özel sembolik ama arkada Ekrem İmamoğlu genel başkan, gizli genel başkan e, görevini yürütüyor tarzında zaten kamuoyunda bilinen bir algı var.
Hı hı.
Bunu kimse de saklayamaz. Çok da bariz belli.
Ama o algı artık son günlerde bitti. Bu Tüzük kurultayının geldiğimiz süreçte onu gösteriyor, evet.
Tüzük işte şöyle Ersan Hocam, zaten o gündemi değiştirmek için bir numaralı malzeme. Yani çünkü o algı çok tehlikeli bir algı, yani çok parti için de tehlikeli bir sürece giriyor. Siyasi figürlerin kariyer, gelecekteki kariyeri için de oldukça riskli bir durum taşıdığı için e, doğrudur.
Evet.
Günden güne biraz o e, şey düşüyor, algı. Ama netice itibariyle buradaki madde artık hani şöyle bir algı da vardı. İşte belediye başkanısın, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısın, senin parti e, nezdinde bu kadar hükmün bir yere kadar tarzında bir, bir tepki de vardı Ekrem İmamoğlu'na.
Evet.
İşte bu süreçte artık bu maddeyi de koyarak e, en azından yarın bir gün böyle bir şey olduğunda bak kardeşim benim partimin X işte on beşinci maddesi tüzüğünde şu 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 e, ibareler var. E, benim bu maddeye getirdiğim sorunla ilişkin ben de belli başlı şeylere e, yorum yapma, karışma, müdahale etme hakkım var e, diye konuşabilir.
Hı hı.
Şimdi Oğuz Kağan Salıcı'nın mesela Özel'e olan eleştirisi de çok enteresan.
Evet.
E, yani ön seçimden kaçmayın kardeşim diyor.
Hı hı.
Neyse ortaya dökün, e, durumdan kaçmayın.
Evet.
Madem şeffaflıktan bahsediyorsunuz, madem anayasadan, madem demokrasiden bahsediyorsunuz, ön seçime gelin.
Hı hı.
Herkes orada ektiğini biç, e, biç, yani ektiğini biçecek e, sonucunu alsın.
Biçecek, evet.
Ona göre parti yeniden e, işte ikinci yüzyıl e, dönemine geçiş yapsın tarzında eleştiri var.
Hı hı. Neden kaçıyorlar bir de o da tabii.
Bence de çok e, yerinde bir e, eleştiri. Şimdi partide ben şunu söyleyeceğim aslında e, Tuğba, C H P'nin aldığı rüzgar, işte seçimlerden sonra aldığı rüzgarla işte kamuoyunun karşısına çıktı ama şu sürece baktığımız zaman iki bin on dokuzdan bu yana C H P ne yaptı?
Hı hı.
Hı.
Özgür Özel işte e, seçim kazanmış. on bir belediye baş e, belediye Büyükşehir Belediye e, Belediyesi kazanmış bir genel başkan olarak çıktı e, kamuoyuna, siyaset arenasına, ama totalde halk buna bakmıyor.
Evet.
Totalde C H P'nin gerçek manada halka ne vaat edeceği, ne yapabileceğini, buna da zaten halk dedi ki ben siz, biz size belediyelerde söz sahibi olmanız için yetki verdik.
Hı hı.
Bir görelim, bir bakalım ya nasıl yönetiliyor.
Hı hı.
Bugün İzmir perişan. Menemen'de istifalar var. Ee, başka belediyelerde işte geçen hafta konuştuk. İstanbul'un ulaşım sıkıntısı var.
Evet.
Haliç'in yeniden kokmaya başladığını e, hissediyoruz. Oradan geçen vatandaşlar bilir. Dolayısıyla C H P ne yapmak istediğini gerçekten şu anda bilmiyor.
Bu anketler gerçeği yansıtmıyor mu sence?
Bence bu anketler gerçeği yansıtmıyor. Zaten anketlerde şöyle bir şey var. Şimdi erken seçime de geleceğiz, hani olmalı mı olmamalı mı vesaire, ama bakın C H P gerçekten elini taşın altına koymak istiyorsa halkın sorunlarını gündeme taşıyacak.
Hı hı.
İktidara direttirecek. Bak kardeşim, atıyorum ekonomi fahiş fiyat var.
Hı hı.
Sen hükümet olarak bizim sana önerimiz budur. Sen de bunu yap. Bunu yapmak zorundasın.
Ama bunlarla ilgili öneriler oluyor ama mesela sesli olarak da yapıyorlar, kamuoyunda da yapıyorlar aslında bunları.
Ya kamuoyunda yapıyorlar ama etkisi yok. sıfır çarpı beş,
E, dinlemiyor iktidar.
sıfır çarpı beş, sıfır.
Evet, iktidar dinlemiyor.
Ama onun yollarını bileceksin o zaman.